Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya girmeden önce hemen şöyle bir like, bir de yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün sizin de çok beğendiğiniz ve benim de çok severek ve merak ederek çektiğim bir videoyla karşınızdayız. Şöyle bir alkış malkış bir şeyler bekleyeyim, bir alkışlan. Neyse dur, gecenin köründe alkışlayayım bu arada, <laughs> niye böyle bir şey yaptım? Bildiğiniz gibi bizim bir tane serimiz var. Sizlerin bana özel yaptığı modları izliyor. Yani direkt bana özel yapılan modları inceleyeyim diye işte. İlla ki izlemişsinizdir. İzlemediyseniz önceki bölümleri de izleyebilirsiniz. Baya güzel modlar vardı. Yeni arkadaşlar gene yapmış. Bu arada hala fazla mod var. Haberiniz olsun. Yani çekmediğim şu an elimde duran bir 5 mod daha var bunun dışında. Bu videoda 4 göstereceğim. Diğer videoda da 4 göstereceğim. Aynen öyle ayarladım. Pardon. Haberiniz olsun. Yani çekmeye devam edeyim. Siz böyle modlarınızı göndermek isterseniz de Discord adresimi açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Oradaki yetkili arkadaşları gönderin veya chat'e sorun. Oradan size yardımcı oldular. Şimdi ilk modumuz bakalım neymiş. Şimdi şöyle başlayalım. Evet, bu sefer ikinci sayfa var. Bak modlar gitgide gelişi. Bak modlar gitgide gelişi. Şimdi Google'a demiş. Oo, bakalım neler var. Şimdi Google'a külçesi, Google'a blok. Bir daha bir alalım abi. Bir alalım. İsimlere elimizdeyken bakarız. Bak kılıç yine güzel bir şeye benziyor. Şimdi Google'a külçesi gördüğünüz gibi kırmızı. Bak bu sefer değişik. Yani böyle şeyleri de bekleyeyim arkadaşlar. İlla yeşil olacak diye bir şey yok. Bence gayet hoş. Eleen olan sağlık canım şimdi. Bu arada bütün yapan arkadaşların eleen olan sağlık. Bu arada videoda yaptığınız modu göremediyseniz arkadaşlar çok nadiren oluyor ama bazı modlar bozuk çıkıyor. Hani göremediyseniz tekrardan bir yetkililerle iletişime geçin. Ama çekmediğim daha 4-5 tane mod var yani. O konuda da işiniz rahat olsun. Neyse tamam. Şimdi Google külçesi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir şeyler. Bakalım şöyle. Bu sefer biraz daha güzel inceleyeyim şöyle. Aynen görüyünüz. Ondan sonra Google Blok var. Burada gördüğünüz gibi Google Blok neymiş? He, şu külçeleri bir araya getirince oluyormuş arkadaşlar. Ondan sonra Google cevheri ısıtıp yapız. Ya bu bir arkadaş vardı. Aynen tamam. Bir arkadaş vardı arkadaşlar. Modu arkadaşlar hani kendi özel yapmıştı. Ben de demiştim. O arkadaş muhtemelen aynen. Yağız diye bu arkadaşın ismi de. Yağız'a buradan selamlar. Şeyi değiştirmeyi unutmuş. Kendinden özel yapıp sonra bana çevirmeye çalışmış muhtemelen. Olsun canın sağ olsun canım. Şimdi şuradan bunlar maden arkadaşlar. Bunları kırınca şundan veriyor işte. Onu da anlarsınız zaten. Ondan sonra Google'a kask. Bakalım kaç veriyor? 3 zırh sertliği 4 zırh. Tak abi. Sonra Google'a gözlük 3'e 8, 3'e 6, Google'a bot kaç lan? 3'e 2. Hop kırmızı bir men oldum gördüğünüz gibi. <laughs> Kırmızı bu arada en çok sevdiğim renk arkadaşlar. Yani böyle bu kadar canlı değil de şu tarz böyle hani biraz daha koyu kırmızılar çok hoşuma gidiyor benim, haberiniz olsun. Sonra Google'a kılıç. Üf, bunun yeşili de vardı arkadaşlar. Artık kırmızı olmuş. Sonra Google'a çubuğu. Dur bakayım bir işe yarayım şöyle, ekstrem bir özelliği var mı? Yokmuş yokmuş, tamam. Sonra dur bakayım diğer başka neler varmış. Oy bak yeni şeyler var. Google'a kazma. Kaç vuruyor? 1.2 saldırı hızı, 8 saldırı hasarı. Bir tane vuralım. Güzel tek attı. Bak gayet güzel. Google'a balta. Benim bu çok hoşuma gitti. Google'dan bir savaş baltası demiş. Bakayım şöyle yanına. Çok güzel gözüküyor lan. Kaç vuruyor? 1.5'a 38. Zınk tek. Zınk tek. Çok güzel. Hepsine tek atayım. Google'a bıçak. Oğlum bıçağımız da var.
<laughs> Bıçağımız da var. İyi güzel. Elmaları soyup yeriz yani. Oo, Google elması. Google'yi seveyim. Adamsın lan sen, yerim sen. Eline sağlık canım tekrardan. Sonra burada golem spawn'ı. He, kendine yapız golem. Yani Yağız'ın golemi. Gördüğünüz gibi helal olsun. Eline sağlık. Yine güzel yapmışsın. At kafası. Ulan bunu değiştirmeyi unutmuş. Kırmızı bir tüy arkadaşlar. At kafasının tüyü. He. At kafasının tüyüymüş. Tamam, şimdi çözüm. Evet, bu modumuz böyleydi. Şimdi bakalım diğer modumuza geçelim. Bu arada diğer modumuza geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bütün modları açıklama kısmına indirebilirsiniz. Zaten 5-10 MB bir şey direkt zıp diye yani indirirsiniz. O nasıl bir ses efekti ben de bilmiyorum. Haberiniz olsun. Neyse hemen diğer modumuza geçelim. Evet, şimdi ikinci modumuza devam edelim arkadaşlar. Hemen bunda da bir sayfa var. Oo, at kafası ve guklacraft modu demiş adeta. Ama niye boş bunun içi? Dur şurada mı? Ne olur burada olsun. Ne olur. Tamam burada. Ben bu moda bakmış mıydım bakmamış mıydım tam bilmeyeyim ama yine de bir şöyle yapalım. Yine de bir bakın, baktıysak da çünkü. Aha gördünüz, guklacraft göğüslük, at kafası giyilmiyor bu ya. Bu giyilse güzel olurdu. Bunlar giyilmiyor arkadaşlar. Bunlar sadece ikonlar. Ondan sonra at kafasının göğsü var. Dur bunu çıkar, bunu giy. At kafasının göğsü gördüğünüz gibi. At kafası pantolon. At kafası kafalık tipe bak. <laughs> Bunu bu arada yapmadık herhalde. Bakmamış olabilirim. Evet, kusura bakmayın. Karıştırmışım. At kafası botu gördüğünüz gibi bir at kafası oldum. Tipe bak. <laughs> Neyse eline sağlık canım bu arada. Kusura bakma, karıştırdım gibi oldu. Bir tane daha vardı çünkü böyle. Şimdi bunları çıkaralım, bir de kendimizinkileri deneyelim. Kendimizinkiler bu arada size bugün böyle gördüğünüz gibi takım elbiseyle geldim. Daha ne yapayım, hani bunun içinde şöyle bir 5000 like atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Evet, kendi üstümüzü giyelim. At kafası, bir dakika, at kafası değil lan. Guklacraft göğüslük, guklacraft pantolon, guklacraft kafalık. Guklacraft göğsü giydik. Pantolonu giydik. Kafalığı giydik. Helal olsun, güzel yapmış. Harbiden çok iyi yapmış. Eline sağlık canım. Dur. Diğerlerine de bakalım. Bekle dur, şuradaydı diğerlere. Guklacraft botu da giyince adeta tam bir gukla olduk. Tipe bak. <laughs> Kollarım normalde yeşildi bu arada. Tabii takım elbise giydiğim zaman böyle şeyler olabiliyor. Yani bildiğiniz çok nadiren giyeyim bu tarz şeyler. <laughs> Normalde cıbıldak gezeyim yani. Neyse, bu da bayağı iyiymiş bu arada canım. Eline koluna sağlık, kusura bakma yani tekrardan karıştırdığım için özür dileyim senden. Başka da bir şey var mı bakalım. Şu ikonlara da bakalım son olarak. At kafasının ikonu gördüğünüz gibi elimde. Ondan sonra Gukla Reis'le at kafasının birleşimi tipe bak. <laughs> Güzel gözüküyor lan yalnız. Tersten bakayım şu an. Böyle kafam da dönüyor bununla birlikte. Evet böyle. Ondan sonra bu da normal bizim ikon zaten. O şekilde arkadaşlar şimdi hemen 3. modumuza geçelim. Evet arkadaşlar 3. modumuzdan kaldığımız yerde devam edelim. Şimdi bakalım 3. modumuzda neler var. Hemen şöyle bakalım. Şimdi yapıştır abi. Bakayım bakayım bakayım. Evet, mükemmel şeyler bizi bekliyor gibi gözüküyor. Şimdi Google tavuk spawn egg. Tamam güzel, dur. Bunları elimize alalım, ondan sonra şey yapalım, karışmasın. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Google tavuk. Dur bakayım. Oğlum spamları en son deneyelim ya, dur. Google Reis body. Oğlum az güçlü yapsaydım. Bir zırh ne? Ama yine de güzel gözüküyor. Görünüş olarak çok iyi gözüküyor bu arada. Evet.
Böyle görünüşleri daha farklı. Böyle daha ağır duruyor. Güzel, hoşuma gitti. Sonra burada bir tane şey var. Pantolon var. Gördüğünüz gibi. Bu da güzel oldu. Sonra bir tane ayakkabı var. O bir set olduk adeta gördüğünüz gibi. Şimdi ondan sonra bakalım zıplama desteği vermiş. Oo, adeta tam bir kurbağaya dönüştüm bak şu anda. Zınk bir tane daha. Süzüleyim lan bir de. Bak süzülme etkisi de vermiş. Yavaş düşüş, zıplama, yenilenme. Tamam, çok güzel. İtemlerin özelliklerini tam istediğim gibi yapmış. Ama şu olmasa daha iyi olurdu bence. Yavaş düşüş. Çünkü o hani bayağı süzülüyor, böyle davuk gibi olmuşum <laughs> yani. Ama çok güzel. Eline koluna sağlık canım yine de. Tam gaz devam, böyle yapmaya çalışın bak. Güzel güzel şeyler çıkıyor. Şimdi Gukla Reis kılıcı 3 saldırı hızı. Bir dakika, saldırı hızı hızlı. Tamam, saldırı hasarı bir tık düşük ama olsun. Ama olsun. Madende muhtemelen kolay bulunduğu için. Bulunduğu ne lan? Madende muhtemelen kolay bulunduğu için arkadaşlar bunun böyle şeyini bir tık daha düşük yapmış. Yani saldırı hasarını vesaire. Sonra Gukla Reis gezmosu var. Gazması değişik bir yazmış. <laughs> Sonra bunda da vurayım bir tane. Aa, vuramayayım. Bununla şey yapabilir mi? Bunlara göre de bir dakika. Şuna vuramayayım herhalde. Gukla tavuk. Sana vurmam lazım tavuk. Tavuk. Sana niye vuramayayım ben? Yo, buna vurulmuyor. Evet arkadaşlar. Sonra ondan sonracığıma Gukla Reis kürek var. Gördüğünüz gibi. Tamam, bu normal kürek. Bakalım şeylerine de bu arada. Bir saldırı hızı yani 0 olduğu için vurulmuyor. 0.1 bak bu vurur. Aynen, bunun damage'ı yok diye bu vurmuyor arkadaşlar. Güzel, yeni bir şey öğrenmiş olduk. Bu tüy niye burada? Sonra şunu da <laughs> Gukla Reis baltası da gördüğünüz gibi bir saldırı hızı 0.1. Beni çok barışçıl yapmış. Oğlum böyle bir 10.000 falan ver gücü, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bol keseden yapıştırabilirsiniz. <laughs> Neyse, işin makarası bir yana eline sağlık canım. Güzel olmuş, güzel. No problem. Ama bir tek güçlü olabilirdi. Yani 0-1 değil de bir 5-10 falan olsa iyi olurdu yani. Şimdi hemen şunları bir iptal et, şöyle yukarı at. Şimdi bunlara bakalım. Gukla tavuk değil. Gukla tavuk. Anam! Anam! <laughs> Çok iyi, çok iyi. Harbi bayıldı bu da. Bu bayağı iyiymiş bu arada. Navi'nden kaç bakayım. Gukla tavuk. Gukla tavuk. Gözükmüyor, kayboldu. Ha, buraya gitmiş. Bu bir dakika, şunları bir çıkaracağım. Yukarı gittim, bir daha aşağı ineyim. Ay bu ne lan? Gukla Reis. Anam ben. Çok garip bir ses çıkarıyor yalnız. Korkutucu. Çok korkutucuyum şu an. Bir şamar atayım, bir şamar daha, bir şamar daha. Bir şamar. Çok garip bir ses geliyor lan. Ama çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ama şunu keşke bir tık daha böyle hani düz yapmaya çalışsan güzel olabilirdi. Şimdi arkadaşlar bu kuş gibi bir şey ses çıkardığı için mecburen sesleri kıstım. Ondan sonra bu işte gördüğünüz gibi bizim Gukla Reis. Bu benim yani. Gördüğünüz gibi. Ama tekstürler biraz kaymış. Bir tık Herobrine gibi olmuşum ama olsun. Eline sağlık. Şimdi diğerlerine de bakalım. Bak bu sefer çok iyi şeyler var gibi. Gukla Cevher'e. Tamam, Gukla Cevher'inden arkadaşlar bundan çıkıyor. Yani Gukla Reis madeni çıkıyor. Şundan çıkıyor yani bunu kırdığı zaman. Sonra bundan 9 tane böyle hani şu şekilde koyduğu zaman da şundan vereyim muhtemelen. Veya şöyle dörtlü, dur test edelim. Şimdi test edelim, dörtlü mü vereyim yoksa full mü? Aa, vermiyor lan direkt. Niye vermiyor? Aynen bu vermiyor arkadaşlar. Muhtemelen pişirmem lazım. Gukla Blow işte. Bunu muhtemelen madeni değil. Aynen. Bunu pişirdiği zaman herhalde bundan vermesi lazım. Tam çözemedim. Ondan sonra bundan Oğuz Aslan of the Sword var. Kaç vuruyor bu?
10.000. Yok 100.000 vuruyor lan. Ters maskenin ters kılıcı. <laughs> Maske de yapmış. Oğlum benimki niye bu kadar güçsüz? Aynen at kafasınınki en güçlü kılıç bu arada. Buna tek atar. Dediğim gibi yani tek atıyor. <laughs> Buna da tek atar. Hepsine tek atıyor oğlum, bu bayağı iyiymiş. Evet. Sonra bu da maskenin kılıcı. Maske yapmış. Bakayım tipe. Oğlum insan benim kılıcımı güzel yapar ya. Herife baksana, verdiğin güce bak. Bak 10.000 10.000. Neyse olsun, ele sağlık. Şimdi burada kukla inek var. Kukla inek aynı yemyeşil. <laughs> Tipe bak. Güzel ama ele sağlık. Tek yedi lan bu arada. Evet bayağı güçsüzmüş. Kukla Reis kaskı da böyle gece görüşü veriyor arkadaşlar. Ama gene önümü göremeyeyim. Artık önümü görmek isteyeyim lütfen. Biri bana <laughs> yardımcı olsun. Neyse evet, bu modumuzda da bunlar varmış arkadaşlar. Şimdi hemen son modumuza geçelim. Evet şimdi dördüncü modla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım dördüncü modumuza. Bu arada bundan önce bir iki tane mod aynı falan denk gelmiş. Gittim onları da tekrardan hani girdim videoya. Videoda tam bir bakayım. <laughs> Geçen incelediğimiz mod falan çıktı. Bayağı karışmış piyasa, haberiniz olsun. Şimdi bunu da işte yeni atılanlardan buldum. Şimdi hemen şöyle yapalım. Şimdi burada yine iki sayfamız var. Oo, bak bu sefer güzel. Bak. Bu sefer muhteşem. Bak bu kadar beklemiydim. Oo bayağı iyi. Tamam hemen bakmaya başlayalım. Şimdi kırmızı taş bardak, yeşil dere, kurbağa kristali. İstediğim her şeyi yapmış gibi bu arkadaş ya. Kırmızı taşları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar kırmızı taş. Muhtemelen madenden vesaire çıkıyor. Bu bardak çay bardağı. Dur elimde bir bakayım. Tam bir çay <laughs> bardağı bak. <laughs> Bu çok iyiymiş. Ondan sonra kurbağa yemi tohumu. Tamam. Bu bayağı özel bu arada bu mod arkadaşlar. Hani kesinleşti. Yeşil dere işte bu normal. Muhtemelen kurbağadan falan çıkıyordur diye düşüneyim. Tabi başka bir şey de olabilir. Kurbağa kristali var. Ondan sonra yeşil ağaç tohumu var. Gördüğünüz gibi böyle her şey yeşil yapmış arkadaş. Harbi bayağı hoşuma gitti bu arada. Eline sağlık şimdiden canım. Şimdi kurbağa madeni şans bloğu yosunlanmış çit. Kurbağa bloğu. Bayağı iyi yapmış. Şimdi arkadaşlar bu bizim madenden çıkan şey. Zaten biliniz bizim taş işte normal. Bundan şu taş çıkıyordur muhtemelen. Kurbağa kristali çıkıyordur diye düşüneyim. Çünkü bu kurbağa madeni yani. Mantık olarak öyle olması lazım. Şimdi şans bloğu var. Yumurta veri, ineğin üstüne kovayla sattıkla süt veri, domuzun üstüne saddle ile tıklarsan. Oo bayağı iyi, bayağı iyi. Eline sağlık canım. Şimdi dur bekle. Şimdi şans blokları böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rastgele bir şeyler veriyor. Bu bize özel bir şans bloğu bu arada muhtemelen. Aynen öyle. Oğlum bir dakika, bu direkt başka bir videonun konusu olmuş. <laughs> Bir dakika. Neyse tamam olsun. Eline sağlık canım bu arada. Harbiden mükemmel yani. Şimdi ondan sonra başka ne var? Dur şu kapatmak için bu arada E'ye basayım arkadaşlar. Yosunlanmış çit tam bizlik. Bu arada harbi çok hoş gözüküyor. Yani tam böyle hani değişik bir hava katıyor yani. Sonra kurbağa bloğu muhtemelen şunları birleştirdiği zaman oluyor. Ondan sonra kurbağa kristali zaten. Sonra kurbağa elması. Uy ne veriyor? Kuvvet 2. Anlık bir kuvvet 2 veriyor. Böyle şamara koyabiliyor yani. Sonra bir de kurbağa içeceği. Bu neler veriyor bakalım.
İçtik. Aa, bu normal içecekmiş. Tamam, ekstra bir şey vermemiş arkadaşlar. Şimdi buraya da duyuru atmış, sürekli geliyor. Tamam, sonra 3. satıra bakalım, aletler. Şimdi kurbağa kaskı taktık. Tamam mı? Ondan sonra kurbağa göğüslüğü taktık. Bak bir kalınlaştı vücudum bak. Bak gaz yapmış gibi oldum, gördün mü? Sonra kurbağa göğüslüğü taktık. Kurbağa pantolonu yaptık. Bir dakika, bu kurbağa gözü mü? Oy, sonunda gözüm var. <laughs> Sonunda. Gece görüşü, suda nefes alma. Yavaşlık. Bu çok iyi. Çok iyi canım bu. Sonra bu neymiş? Can iyileştirici. Çok hoşuma gitti lan, bir dakika. Buna sağ tık attığı zaman yenilenme 3. Yok, elimdeyken mi geliyor sadece? Sahilde olduğu sürece sınırsız yenilenme. Ondan sonra bakalım yosun tutmuş gazma. Tam bir bize özel bu arada. Harbiden çok iyi yapmış. Tam böyle standart yapmış. 0.8'e 2 saldırı hasarı. Tamam, çok güzel. Kurbağa tükür. Oğlum bunu yapma sana. Bu çok pislik bir şey. <laughs> Bunu yapmasan da olurdu. Neyse tamam, güzel güzel. Sonra kurbağa çantamız var. Buraya koyabilik bazı şeylere. Bu ne? Burada ne oluyor mesela? Böyle elimize tutabilik mi? Koydum bunu. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Çantaya her şeyi koyabilik. Gördüğünüz gibi. Çantayı sırta takabilik mi? Yok ama bayağı güzel. Tamam. Ondan sonra bakalım şurada bir şey var. Sapan. Şöyle bir şamarı koyduğum gibi bir şey. Bu ne atıyor lan böyle? Kurbağa tükürü atıyor herhalde. <laughs> Böyle bir şey atıyor herhalde. Aynen öyle. Tamam güzel. Ondan sonra şuna bakalım, yiyecekler var. Yine yemyeşil. Bekle bakayım hemen. Yeşil havuç. Yeşil havucu gömdük. Ne verdi? Zıplama desteği verdi. Çok güzel. Yeşil çay var. Yeşil çay ne verdi? Kuvveti 3. Anlık veriyor ama arkadaşlar her şeyi. Kurbağa elması ne verecek? Şöyle bakayım. Kuvvet 2. Sonra sinek eti. Oğlum sinek etin niye yazdın? Zehir ve bulantı. En iyisi pişmiş sinek etine vereyim. Bu da zehir ve bulantı. <laughs> Yani değil ki sinek yemeyin diye arkadaşlar. Yeşil pişmiş yumurta. Bakayım bunda ne vereyim? Bunda bir şey vermeyin. Normal karnımızı doyuruyor. Kurbağa yemimiz var. Hop, kurbağa özel yem. Zıplama desteği veriyor gördüğünüz gibi. Yeşil süt. Oğlum bu çok acayip. Yeşil süt ne lan? Suda nefes alma ve zıplama desteği. Güzel. Çok güzel. Sonra kurbağa içeceği var. Bu normal bir içecek, su gibi arkadaşlar. Evet, sonra diğerlerinde ne varmış bakalım. Sinek, kurbağa inek, kurbağa tavuk, kurbağa domuzu. Bir daha kurbağa hınzırı. Bir daha sıra sıra bakalım. Sinek nasıl? Ay, sineği çok iyi yapmış. Sineği tek atınca şamarı iyi, bir dakika. Şöyle vuralım. Ne düşüyor bundan? Sinek eti değil mi? Oy çok iyi lan. Tamam çok iyi, çok iyi. Tamam sinekler böyle arkadaşlar. Gezin lan burada. Trekler gezin haydi yine iyisiz. Sonra kurbağa ineğine bakalım. Oy bayağı iyi. Böyle kırmızıyı yeşilleştirmiş arkadaşlar muhtemelen. Çok iyi ama. Şamarı yersin, şamarı yersin. Bunlar ne çıkıyor? Bir şey çık. Hayır beleş olmaz. Bir tane daha, bir tane daha. Beleş olmaz. He güzel tamam, yemek çıkıyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra dur bakalım. Gırbağa tavuk. Yemyeşil. Anam tipe bak. Tipe bak. <laughs> Yemleniyor ya bir de. Bir şamarlayalım. Oğlum çok hızlı bu. Bu çok hızlı. Yetişemem ben sana. Dur dur.
Dur, durman lazım. Oğlum dur. Heh, tamam. Bundan arkadaşlar yeşil deri ve çiğ inek eti. Yo. Çiğ inek eti mi çıktı bundan? Bir dakika. Aynen çiğ inek eti çıkıyor arkadaşlar. Bu ufak bir bug olmuş. Olsun ama. Helen olan çok beğendim modu bu arada. Şimdi bunları da koyalım şöyle be. Ondan sonra kurbağa tavuk koyduyduk. Şimdi kurbağa hınzırı. Anam tipe bak. Hınzır sene. Buraya gel lan, şamarı yersin. Bu çok hızlı, bu çok hızlı. Başımı döndürme, başımı döndürme, başımı döndürme lütfen. Ama sen çok hızlısın. Aa verdi. Kemik verdi. Oğlum bundan niye kemik çıktı? <laughs> Neyse güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı hoşuma gitti bu arada mod benim. Şöyle de yapabilirim bu arada uğraşmayıp. Niye öyle yapıyorsam? Harbiden çok acayip bir durum. Böyle de yapabilirmişim yani. Kemik çıkıyor bunlardan da. Şimdi şu sol tarafta bu arada modlarımız bitti muhtemelen. Aynen öyle. Şimdi bu sol tarafta yazılan şeyleri yapmaya çalışıyorum. Oğlum bir dakika. Bir dakika şöyle yap. Şimdi hemen deneyelim. Kurbağa tavuğuydu değil mi? Bir dakika nerede o? Kurbağa tavuğuna şimdi yem vermemiz gerekiyor. Bu değil. Bu. Aynen yumurta veriyor arkadaşlar. Tamam bunu test ettik, bu çalışıyor. Ondan sonra başka ne varmış? Şimdi ineğin üstüne kovayla sadık atarsanız diye süt verir diye. Hemen deneyelim. Aa süt verdi. Tipe bak, yeşil süt. Çok iyi bu arada. Neyse arkadaşlar evet modumuz bu şekildeydi. Bütün modlarımızı inceledik. Siz de mod göndermek isterseniz açıklama kısmından Discord adresime gelerek yetkili arkadaşları atabilirsiniz. Ayrıca böyle videoları daha fazlasında gelmesi istiyorsanız lütfen like, yorum atarsanız bir de abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Bu arada şu kıyafetimi de bir yorumlayın bakayım. Güzel mi olmuş, kötü mü olmuş? Yorumlarınızı okuyayım bildiğiniz gibi yani.
I'll never forget those city nights. I'll never forget.